Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle size şunu söylemeyi istiyorum. Birkaç gündür yoktum. Neden yoktum? Birkaç sebepten dolayı yoktum. Yani ara vermiş gibi bir şeydim YouTube'a ama fakat şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya benim için bir nevi tatil gibi bir şey oldu. Şimdi size videoda söyleyeceklerim var ve video geçmeden önce gene bir tane daha söyleyeceğim şey var. Geçen bildiğiniz üzere kanala yan hesabımda Leon'un gameplay'ini çekip atmıştım YouTube'a. Ve ben montaj yaparken küçük bir hata yapmışım. Yani siyah ekran olmuş bir dakikalık falan. Sizden isteğim şu: ya videoyu izlemeyin arkadaşlar ya da videonun sonuna kadar izleyip yorum yapın. Ya sizin bileceğiniz iş, ya izleyin ya da izlemeyin dediğim gibi. Ve videoya geçmeden önce de bir like atarsanız, kanalda bir 100 abone olursa çok mutlu olurum. Artık bir 100 abone olalım değil mi? 100 abone olalım ki çekiliş gelsin. Neyse şimdi laf uzatmayacağım. Bugün Tara'nın gameplay'ini yapacağım ve size söyleyeceklerim var. Yeni bir seri var aklımda, konsept. Ya beğenirseniz çekeceğim işte. Neyse lafı uzatmadan maçımıza geçelim. Evet, maçımıza şu an geçtik. Size söyleyeceklerimden başlayayım şimdi. Yani birkaç tane de değil, hatta bir tane. Ya yeni bir seri var aklımda. Beğenir misiniz bilmiyorum ama bu arada Tara'yı da maksadım ve aksesuar çıktı geçen. Arkadaşlar yeni seri şöyle bir seri olacak. Ya yeni karakterlerin oynanışları, ipuçları, hani diyelim mesela Piper'ın mesela en ne desem artık yani incelikleri nasıl oynanır falan. Ya bunu bütün karakterlerde yapacağım. Benim arkadaşımın hesabında zaten 37 bölü 37 karakteri var. Problem etmeyin. Yani Gale ve Sandy'nin de gelebilir ama onların sona doğru gelebilir. Çünkü onların da ben çok inceliğini bilmiyorum. Araştıracağım. Yani ne bileyim yani Daryl'ındır, Tara'nındır, hele Nani. Bu arada da size şunu söyleyeyim. Nani çıktı geçen bana. Brawl Pass'ı da bitirdim bu arada. 56. adımdan çıktı Nani. Bu arada ben niye böyle mal mal dönüyorum? Neyse adamın üstüne gidelim. Bu arada bir ulti. Tamam, ondan kurtulduk. Ne diyordum ben? He. İşte Nani verdi. Ona bile sevinmedim yani. Bence biz bir gizemliyi hak ediyorduk. Bilmiyorum ama of, tamam süper. İndirdik onların hepsini. Bizim adam ne yaptı? Verdim topu, at. Aynen at. Aferin, helal attı. Söyleyeceklerim ya bunlar da, başka bir söyleyeceğim. Dediğim gibi hani videoyu sonuna kadar izleyin ya da hiç izlemeyin. Like atanlar da çok teşekkür ediyorum. Atmayanlar da canları sağ olsun. Şuradan bir ulti atacağım. Tamam, kurtulduk ondan. Süper. Rico da ulti bombardımanı gibi bir şeyler yaptı orada. Şuradan bir Emze vursak tamam, Emze indirdi.
Bana ver topu. Daryl öldü. Jesse indirdi Daryl'ı. Ve Rico da indirir diye düşünüyorum. <laughs> Ve derken çok komik bir şekilde maçımızı da kazanmış olduk. Yıldız oyuncu da Rico oldu. Bu arada şuradan göstereyim size, hani 7 level yapabiliyorum ama altınım yetmiyor. Nereden hani herhalde seviye dediğim için. <clears throat> Aynen burada. Geçen çıktı hani 13 rütbe yaptım. Kasmadım çok. Ya bu sezon kasacağım diye düşünüyorum. Önceki sezon Shelly falan kasacaktım fakat kasmadım. Yani dediğim gibi benim için bir tatil gibi bir şey oldu bu. Ama devam edeceğiz yani kaldığımız yerden. Rahatsız etmeye de açalım. Bu arada kulübümüze göstereyim size. Gelmek isteyen gelebilir. Disease klanı 5000 kupa ve üstünü bekleriz. 93 kişiyiz. Şu an amacımız 1 milyon kupa yapmak. Olur mu bilmem ama yaparız diye düşünüyorum. Bu arada dediğim gibi arkadaşımın hesabı da şu. Oyunu bıraktı. Bana verdi hatta hesabı. Şuradan göstereyim size. Bütün karakterleri var yani. Problem değil. Sprout, Gale ve Sandy. Bildiğiniz üzere bende bu 3 karakter yok. Yani onları da halletmiş oluruz diye düşünüyorum öylelikle. Zaten izin verir arkadaşım. Bu arada Hasan oyuna girdi. Bari davet edelim. Birlikte maça girelim. Hasan da ana hesabına geçtiğine göre size şöyle karakterlerimi göstereyim. Pam'i 8 seviye yaptım. Spike'ı 8 seviye yaptım. Öncelikle bakın Pam ve Spike de çok güzel karakter olduğu için ben hangisine maxlasam diye düşünüyorum ama kararsız kaldım. Dediğim gibi bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Şuradan göstereyim hatta. Jackie de maxlanıyor. Son birkaç güç puanı kaldı. Şuradan Mr. P de maxlanacak. Son 96 güç puanı kaldı Mr. P'nin de. Bir slot boş. Bu arada şu sporcu Bull'u almayacağım ya. Ben de bildiğiniz üzere Bull'un iki tane kostümü var. Bir mavi Bull olan, yani yıldız puanıyla alınan. Bir de Supercell'in vermiş olduğu 10. yıl dönümüne özel kostümü var. O yüzden bu kostümü almayacağım. Önümüzdeki sezon zaten arkadaşlar Brawl Pass alacağım. Yani kesin bir şey mi bilmiyorum ama Brawl Pass almayı düşünüyorum. Kromatik Savaşçı gelirse ama. Eğer gelmezse Ağustos ayında alabilirim. Bilmiyorum yani. Ama Brawl Pass almak aklımda var yani. Görmüş olduğunuz üzere neredeyse artık bütün karakterler max yani. Bitti neredeyse benim için oyun. Tamam, yanımıza Rico verdi. Problem değil. Şuradan Rosa'yı indirmeye çalışacağım da. Bu arada Tara'nın psikik güçlendiricisi çok iyi. Dediğim gibi önceden de maxlamıştım derken geliyor. Evet, gol yemedik, süper. Bugün ne bileyim savaş topu gameplay yapasım geldi. Bildiğiniz üzere ilk videoda benim gameplay'im Tara gameplay'i. O ilk videoda çok değişikti ya, sessizdi. Neyse, of, beni yakaladı abi, yok. Şuradan bir ulti boşa attım ultimi. Tiki atsaydım bile daha kârdı yani. Hasan oradan ultisini yolladı, süper. Şuradan gidip ben şu Rosa'yı indiririm abi. Bana büyük ihtimal atacak. Şöyle bir şey yapacağım. Ve maç birinci golümüzde atmış olduk. Ya süper oldu. Derken gol mü yedik? Hasan tuttu mu? Yok abi, yedik.
Aynen yedik, yapacak bir şey yok. Olabilir. Neyse maç alırız diye düşünüyorum. Şuradan bir çıkacağım ben tike doğru ama yok. Tike yaklaşamayız abi. İmkanı yok. Rosa sıkıntı. Fark ettirmeden gidiyor Rosa. Şöyle bir daha vuracağım. Tamam süper, tuttuk Rosa'yı. Şöyle kaçacağım derken öldüm mü? Ölmedim aynen. 510 canla kurtulmuş oldum. Şöyle yandan gideceğim. Canım da dolsun, topu Hasan'a vereceğim abi. Al Hasan topu. Keşke vermeseydim. Neyse problem değil ya. Maç alırız diye düşünüyorum. Frank hani bizi tutmazsa, güzel bir ulti tutturmazsa bize maç bizde diye düşünüyorum. Şuradan benim üstüme ulti salladı evet. Frank'in yapmış olduğu hareket çok iyi bir hareketti. Ya Frank aslında çok iyi oynuyordu. Hatta yıldız oyuncu bile oldu. Şuradan bir atağa çıksak iyi olur. Tamam Hasan ayısını yolladı. Bizim yollamadı mı? Tamam şuradan bir atağa çıktım. Atabilir miyim? Abi yok, atamayız. Atmamızın imkanı yok gibi bir şey yani. Yok denecek kadar az. Şuradan Emze verdim topu. Tamam Emze atar. Değil mi? Attın herhalde aynen. Adamsın, attın. Şimdi ikinci golü de atarsak çok çok güzel olacak. Şuradan bir Frank'i vurabilir miyim? Vurdum tamam, biraz hiç yoktan ulti kasmış oldum. Ve abi öl ya. Tamam öldü. Ölmeseydi cidden çok kötü olurdu. Frank ne yapıyor? Kendi kalesine mi atıyor? AFK herhalde. Aynen. Gel şöyle sen. Bir dakika. AFK mısın değil misin abi? Bir açıklama getir şu olaya. Neyse. Şuradan Sprout'u tutacağım ben. Derken tamam oraya bir ulti salla sen. Gereksiz yere. Süper. Frank de ölmüş oldu. Gole gidiyorum ben şuradan. Atabilir miyim? Çok zor. Yok abi atamam ben. İmkan yoktu orada atmanın. Belki sektirip falan atabilirdim ama o anda hiç aklıma gelmedi sektirmek. Neyse 1-0 öndeyiz ya. Alırız maçı. Tamam. Abi ben yedim ya. O çok kötü oldu işte. Ben ultiye bastım yalnız. Frank ulti yapmadan neyse. Yapacak bir şey yok. Şuradan Emze verse topu Hasan. Atağa çıksalar ve ultiyle atabilirler. Aynen. Hatta Hasan gol yapmış oldu. Süper bir maçtı. Yine kazandık. Evet arkadaşlar, umarım beni anladığınızı düşünüyorum. Hani dediğim gibi ya videoyu tamamını izleyin ya da hiç izlemeden yorum yapın. Yani çünkü bazı arkadaşlar geçen yorumlarda hoş olmayan yorumlar yapmış tamamen izlemeyip. O yüzden o açıdan biraz üzülmüş oldum ama bunlar olabilir böyle hatalar. Yani birinci defa oldu, ikinci defasında da olmaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi yeni serimizin de başlamasını istiyorsanız yorumlarda lütfen bunu belirtin. Ya bence güzel bir seri olacak. Eğleneceğimizi düşünüyorum o yeni seride. Eğer siz de istiyorsanız tabii başlatmamı. Yani dediğim gibi güzel kupada kastık. 18.015 kupa oldum. Bu sezon 20.000 kupaya kasmayı düşünüyorum. Bilmiyorum yapabilir miyim ama biraz zor olacak. Beni zorlayacak. Karakterlerim de zaten şöyle.
Göstereyim. Hepsi neredeyse maxlandı. Altın kıtlığı çekmesem yani hepsi neredeyse max, dediğim gibi bir Mr. P kaldı ve Nani kaldı. Zaten Jackie ile Mr. P maxlandı dersek yuvarlak hesapla Nani zaten tek başına kaldı. O da yakında maxlanır diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi like atarsanız ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ya atmayanların da canı sağ olsun diyorum. Ne diyebilirim başka? Diyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.